Araştırmaları sürerken konuklarının telefonla arandığını söyleyen Didem Arslan Yılmaz canlı yayında sitem etti. Siz gazeteci olamazsınız, siz ahlaksızsınız. Yanınızda çalışan gazeteciler değil, yanınızda çalışan o köpeklere sahip çıkın lütfen dedi. Kayıp çocuğu Yasin için televizyon programına katılan baba Yavuz Şahin, eşinden şüphelendiğini belirterek Didem Arslan Yılmaz'ın programında olayın aydınlatılmasını istedi. Olayın detaylarını ortaya çıkarmak üzere yürütülen çalışmalarda ihbar hattına bağlanan bir seyircinin söyledikleri Yasin'in kaybolmasıyla ilgili yeni detaylar verdi. Anne Ümmü Şahin'le birlikte sığınma evinde birlikte kaldığını söyleyen bir kadın, Ümmü Şahin'in sığınma evine ilk gittiğinde yanında 1,5 yaşında bir kız çocuğu olduğunu ve programda anlattıklarının yalan olduğunu belirtti. Didem Arslan Yılmaz'ın programında çözülmeye çalışılan olay benzer programlar tarafından da ekrana taşınmak istendi. Olayın belirsizlikleri sürerken konuklarının telefonla aranarak rahatsız edildiğini belirten Didem Arslan Yılmaz canlı yayında sitem etti. Şimdi bizim yaptığımız programlar gibi başka programlar da var. O programlarda çalışan bazı arkadaşlar, onlar kendilerini biliyorlar. Bizim programa katılan kişileri arayıp programı kötülüyorlar, beni kötülüyorlar. Programla ilgili olarak ağza alınmayacak, çok ahlaksızca, namussuzca ve şerefsizce suçlamalarda bulunuyorlar ifadelerini kullanan Didem Arslan Yılmaz açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Aynısını size iade ediyorum. Siz gazeteci olamazsınız. Siz kumpasçısınız, ahlaksızsınız, vicdansızsınız, namussuzsunuz. Biz burada namusumuzla çalışıyoruz. Ben 30 yıllık gazeteciyim ve gazetecilik etikleri çerçevesinde bu yayınları yapıyorum. RTÜK çerçevesinde bu yayınları yapıyorum. Yanınızda çalışan gazeteciler değil, yanınızda çalışan o köpeklere sahip çıkın lütfen. Onlar gazeteci değil çünkü. Ahlaksız, namussuz, vicdansız insanlar onlar. Sen onun kim olduğunu biliyorsun. Sana sesleniyorum. Bir daha benim yanıma gelen konukları arayıp onları rencide edersen seni bu ekranda deşifre edeceğim. Elimde kayıtlar var. Bunları ekranda göstereceğim. Hodri meydan. Ya herro ya merro dedi.